Merhaba arkadaşlar. Ee, şimdi e, gazelimizin bir diğer beytine, sıradaki beytine geçelim. Şöyle e, diyor beytimiz. Görmez misali kametünü çeşmi rast bin, ahvel baka meger ki görenler nazirana. Evet, şimdi e, bu beytin ne demek istediğini hep birlikte e, anlamaya çalışalım. Şimdi ilk olarak bilmediğimiz kelimelere e, odaklanalım. E, misal örnek demektir. Yani benzer. Biz örnek olarak kullanıyoruz da normalde e, misal benzer demektir. E, aynı zamanda da e, şekil bulmuş hal anlamı da vardır. Yani biz o yüzden örnek deriz. Mesela bir şeye misal getirelim. Yani onu daha böyle temsil edilmiş haliyle, görünür haliyle gösterelim demektir o. Kamet boy demektir. Çeşm göz biliyorsunuz. Rastbin de doğru gören, düzgün gören göz demektir. Ahvel var. Ahvel şaşı. Meger ve meger ki daha önce geçmişti hatırlarsanız. Meger ki ile kullanılınca istisna anlamı da vardı. Ee, nazir yine e, eş, benzer demektir. Evet, kelimelerimiz bunlar. Tamlamaları anlamlandıralım. Ee, misali kamet, misali kametünü, yani senin boyunun e, bir örneğini. Çeşmi rastbin, doğru gören göz. Rast, düz, binle gören demektir. Yani tire binle son e, ek olarak kullanılır. Gören anlamı verir. Mesela hakikat bin gibi veya hakikati gören veya hot bin, sadece kendini gören, egoist anlamlarına gelir. E, dolayısıyla çeşmi rast bin de doğru gören e, göz demektir. Tabi burada doğru farklı anlamları var. Bunları göreceğiz. Burada tamlamalar da bu kadar. Çok güçlü bir beyit. Ee, bunun anlamlarını e, birlikte görelim. Şimdi normal e, ilk akla gelen bu beytten anlaşılan ilk şeyi söyleyelim. Ondan sonra atımızı e, meydanda sürelim. Şimdi ilk burada anlaşılacak şey, şairin yazarken muhtemelen tahmin ettiği, yani önce bunu anlarlardı e, dediği mana şu olsa gerek.
Düzgün gören göz, yani sağlıklı göz gibi düşünün. Düzgün gören göz senin boyunun bir örneğini görmez. Ona nazir görenler, yani onun o boyun bir benzeri de vardır, o boyun bir eşi de vardır diyenler, şayet onlar yani muhtemelen şaşı bakıyorlardır. Yani şey bu, anlayacağımız bu. Ona bir eş gören kişi düz bakmıyor demektir. Şaşı bakıyor demektir. Onun boyunun bir benzeri olmaz. Evet, yani bu haliyle düz normal bir divan edebiyatının bir örneği bir şiir. Ama şimdi buradaki esprilere geçelim. Şimdi başlayalım. Şimdi burada görmez misali kametünü çeşmi rastbin dediğimiz e, ilk söylediğim anlam, tekrar diyeyim onu. Dedik ki e, düzgün gören göz senin boyunun e, misalini, örneğini görmez. Misalin dediğim gibi ikinci anlamı da yani e, şekli, şekillenmiş, somutlanmış hali. Yani onun temsili, görünen şekli. Şimdi görmez misali kametünü çeşmi rasbin diyor. İkinci anlamı da şudur. Evet, senin boyunun bir benzerini veya boyunun misalini, şeklini göremez. Çünkü sevgilinin boyu o kadar uzundur ki çeşmi rasbin, doğruyu görmeye alışmış olan göz bile sevgilinin o dosdoğru, dümdüz, upuzun boyunu göremez. Yani burada sevgilinin bir boyunun uzunluğu, iki düzgün, rast, düzgün olması. Zaten burada kamet, rast mesela, e, misal, bunlar öbür taraftan görmez, çeşm, bin. Yani toplasak iki grup kelime var aslında. Yani bin gören demek, çeşm göz demek, görmez Türkçe. Şimdi üç kelime zaten aynı grup içerisinde. Öbürkülere bakıyoruz. Ne dedik? Rast, düz, kamet düzdür. Misalle o şekil. Dolayısıyla yani iki grup aslında <laughs> iki anlamlı kelime grubuyla bir beyit oluşturmuş. Her birine farklı böyle anlamlar yükleyerek. Baki çok büyük bir dehadır.
Yani matematik gibi kurar beyitlerini. Yani bu çok güzel bir örneği. Şimdi dolayısıyla birinci mısrayı şöyle iki şekilde okumamız mümkün. Evet, şimdi ikinci mısra üzerine düşünelim. Şimdi ahvel baka, meğer ki görenler nazir ana. Şimdi ilk anlam neydi? Söylemiştik. Eğer onun bir eşini, benzerini e, gör, görenler, e, yani gördüğünü söyleyenler şayet yani şaşı bakıyordurlar. Yani bu e, bir tespit. Yani bu insanlar gerçekten şaşı bakıyor olsalar gerek. Çünkü şaşı baktığınız zaman iki tane görürsünüz. Yani yine ihtimal vermiyor. Yani olamaz. Zaten benzeri, onun boyunun benzeri olamaz. Ama gören de, yani bunu gördüğünü söyleyen de yani kesin bu şaşıdır. Çünkü iki tane görüyor, benzerini gördüğünü söylüyor. Şaşı olsa gerek, şaşıdır. Başka ihtimal yok. Yani bu birinci anlam. İkinci anlam, burada bakıyı biz istek kipi anlamında, yani bir şaşı baksın gibi, bir beddua gibi de düşünebiliriz. Mesela onun benzerini gördüğünü söyleyenler, yani görenler nazir ona, şaşı baksınlar. Yani bir beddua. Onun benzerini görenler şaşı baksın diye bir beddua da olabilir. Bu ikinci anlam. Üçüncü anlama geçelim. Megerki'nin demiştim istisna anlamı var. Yine beddua olarak alıyoruz ama bu sefer megerki'nin anlamını değiştireceğiz, diğer anlamını kullanacağız. Yani şaşı baksın. Kim? Meger ki istisna, e, onu e, on, ona bakıp onu görenler dışında herkes şaşı baksın. Şimdi neden böyle bir anlam verdik? Şöyle ki nazir, nazirin de diğer bir anlamı var. Yani nazir nazaradan gelir. Kökü nazaradır. Nazir eş benzer demek ama e, aynı zamanda çağrıştırdığı mana olarak da e, bakan, ismi fail veznindendir. Normalde kullanılmıyor bu hali ama bakan anlamı. Yani ona nazir, ona bakan, görenler e, dışında herkes şaşı baksın. Yani on, ona bakıp onu görenler dışında herkes şaşı baksın. Onu herkes görsün. Onun dışında bir şeye bakan kişi şaşı baksın. Bu da bir ikinci beddua anlamı. Ama ilk ne olduğunu söyledim. Biz şimdi şeyi zorluyoruz. Sınırlarımızı zorluyoruz.
Dolayısıyla ikinci mısraya geliyor olur, gelirsek tekrar özetini geçersek, eğer onun bir benzerini gördüğünü söyleyenler e, şaşı baksın, beddua. E, on, nazire bakan anlamı verdiğimizde ona bakanlar, görenler dışında kim varsa, yani onun dışında kim neye bakıp görüyorsa insanlar şaşı baksınlar. Diğer ilk anlam söylediğimiz ama şimdi üçüncü olarak söylüyorum. Onun benzerini görenler, yani şayet onun benzerini görüyorsa birileri kesin şaşı bakıyordur. Çünkü şaşı bakmaması, şaşı bakmadan onun bir benzerini görmenin imkanı yok. Yani eminim siz de biraz farklı düşündüğünüz takdirde bir takım manalar çıkaracaksınız ekstradan. Benden bu kadar.